Sevgili akıl yürütmeciler, Allah nasip ederse on iki Mart Cumartesi günü saat on dokuzda Murat Kıyagan hocamızla birlikte sizlerle akıl yürütme etkinliği yapacağız. Sizler için çektiğimiz videoları izleyip evinize yapmanızı ve en sonunda sorduğumuz soruları yanıtlayarak bizlere on bir Mart Cuma günü saat on dokuza kadar göndermenizi istiyoruz. Bu etkinlikler sürecinde bize destek olan Doçent Doktor Mahmut Yüksel hocamıza, kurucu başkanımız Muhammed Ali Savaş'a, topluluk başkanımız Zeynep Alıcı'ya, dokuzuncu dönem yönetimine ve emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ederim. Sevgili akıl yürütmeciler, akıl yürüterek paraşüt yapımı ile ilgili deneyimize geçmeden malzemeleri tanıyalım. Nedir arkadaşlar? Kalem, ip, mandal, makas, çöp poşeti, delici bir alet, daire şeklinde kullanabileceğimiz yoğurt kabı olabilir, herhangi bir şey olabilir. Şimdi e, paraşütü nasıl yapıyoruz bunu görelim. Evet, poşetimizi açıyoruz. Dairesel çizimimizi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, dairemizi çizdik. Evet, önce ortadan ikiye katlıyoruz. Sonra tekrar ortaya noktasını belirleyip ikiye katlıyoruz. Sonra tekrar orta noktasını belirleyip ikiye katlıyoruz. Ve şimdi kesici delici bir aletimizle paraşütümüzü uç noktasından deleceğiz arkadaşlar. Şu, şu şekilde iplerimiz için paraşütümüzün uçları hazır arkadaşlar. Evet, sekiz adet otuz santimlik ipimizi hazırlıyoruz. Evet, otuz santim ipimizi görüyoruz. Şimdi keseceğiz ipimizi. sekiz adet oluşturmamız gerekiyor. İpimizi artık standart alarak diğer iplerimizin yanına koyacağız arkadaşlar. Bu şekilde tek tek sekiz adet ipimizi oluşturacağız. Kesici aletimizle deliğimizi biraz daha netleştirdikten sonra arkadaşlar sekiz adet ipimizi paraşüt için kullanacağımız poşete bağlayacağız. Evet arkadaşlar, paraşütümüzü açıyoruz. Paraşütümüzde bizim için bir de yedek paraşüt çıkacak şimdi biraz önce kestiğimiz poşetten. Hemen açalım arkadaşlar. Bir tanesini kullanacağız paraşütümüzün malzemesi poşetimizi. Şu aradaki parçaları alıyoruz. Diğeri de yedek olacak bizim için. Bunlardan biri asıl asıl paraşütümüz, diğeri de yedek paraşütümüz olacak. sekiz adet ipimizi şimdi birazdan poşetin kenarlarına yerleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, iplerimizi poşetlere bağladık. Düğümler atıldı ve şimdi iplerimizi ortada birleştireceğiz. Paraşütümüzün ilk kısmı bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, düğümümüzü attık. Şimdi mandalın bir tanesini paraşütümüze bağlayacağız. Diğeri de aynı anda bırakacağız. Paraşütte olan mandalımız mı daha çabuk düşecek? Normal olan mandalımız mı çabuk düşecek? Bunu akıl yürüterek, deneyerek bulacağız arkadaşlar. Ve sonuçları akıl yürüterek değerlendireceğiz. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, burada da ne yaptık? Paraşütümüzün e, poşetini daha geniş yaptık. Bakalım nasıl olacak? Gözlemliyoruz. bir, iki, üç. Lan benimki geç gidiyor. En son düşen kazanıyor. bir, iki, üç. Lan benimki geç gidiyor. En son düşen kazanıyor. Evet sevgili akıl yürütmeciler, bu deneyimizde atık malzemeleri kullanarak ileri dönüşüm yaklaşımıyla kuvvet ve hareket deneyi yapıyoruz. Deneyimize ilgili öncelikle malzememizi tanıyalım. Atık pet şişe ve beş yüz mililitre su dolduruyoruz. İp, atık bir kutu, üç yüz otuz mililitre şişenin içerisine iki yüz mililitre su doldurduk arkadaşlar ve deney düzenimize geçelim. Düzenimizi hazırladık arkadaşlar. Düzenimizde atık kutumuz yerine mesela atık bir araba ya da evde kullandığımız eski bir arabayı da kullanabiliriz. Şimdi düzenimizi arkadaşlar iki yüz mililitre olan suyumuzu, pet şişenin içerisinde olan suyumuzu böyle atıyoruz. Bakın bir elimle kutuyu sabitliyorum. Sonra diğer beş yüz mililitre olan pet şişenin içerisindeki suyumuzu diğer tarafa atıyoruz. Bakalım kutu ne tarafa hareket edecek ve bunun sebebi nedir? Dikkatli bir şekilde kutuya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi elimi çektiğim zaman hareket edecek ve bunun akıl yürütme yaparak sebebini bizlere söylemenizi istiyorum. Sevgili akıl yürütmeciler, şimdi Hacı Yatmaz yapıyoruz. Hacı Yatmaz için malzemelerimizi tanıyalım. Makas, bant, karton, oyun hamuru ve masa tenisi topu. Evet arkadaşlar, makasla masa tenisi topumuzu kesiyoruz öncelikle. Evet. Oyun hamurunu masa tenisi topunun içerisine koyduk ve kartonla etrafını saracağız ve bantla yapıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hacı Yatmaz'ı yaptık. Şimdi deniyoruz.
Evet, sizler de Hacı Yatmaz yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra akıl yürütme becerisini kullanarak buradaki sistemi, düzeni, kuvvetle bir ilişkisi var mı bunu açıklıyorsunuz arkadaşlar. Sevgili akıl yürütmeciler, ağacın dallarının uçlarına dikkatli bir şekilde baktığımız zaman bisikletin lastiğinin dalların uçlarında kaldığını görüyoruz. Bunun sebebini akıl yürütme yaparak açıklamanızı istiyorum.